Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizinle işte takas oyunu oynuyoruz. Ha, rakibiniz buymuş. Tamam. İlk önce kareli popit gösteriyorum bunu. Kareli popite karşı ne verirsin? Artı yetmez bu. Kalpli popit. Olur. Tabi ben kız değilim de. Neyse ya, olur. Bir şey olmaz. Arkadaşlar reklam çıktı. Ya ne oluyor ya? Neyse. Şimdi başka ne göstereyim? Bunu göstereyim bir tane. Ve bir tane de bu. Buna karşı olmaz tabii ki de. Artı. Artı. Tamam. <laughs> Adamı dolandırdım baksanıza. <laughs> Adamı dolandırdım. Tamam iyi.
Yatırım Odaklı Podcast yeni bölümleriyle yayında.
Ya ne oluyor?
Güzem Yılmaz Ertem, uzman konuklarla yatırım
Arkadaşlar reklam çıkmadı ve reklamı ses çıktı. Heh, tamam. Bir tane kek gösteriyorum. Kek kaç ne versin be adam? <laughs> Hayır. Artı. Artı bakın bakın. Ne dersem yapıyor. <laughs> Baksanıza ya, ne dersem yapıyor. Artı artı gel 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 gel. Arkadaşlar oyunu bug'a soktum baksanıza. Tamam diyorum. <laughs>
All right. I'm sorry, nobody.
Sadece ona bir şey veriyorsunuz ya. Sadece ona bir şey veriyorsunuz, o da hemen kabul ediyor. Tamam. Onu çok güzel bir şekilde bug'a soktum az önce. Çok fazla olan bir şey var mı? Ördek. Ördek koydum bak. Artı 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 artı. <laughs> Sen yap lan, sen yap sen. Tamam hadi olur olur, gel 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 gel. Al sen yaptım al. Hadi ben de basayım. <laughs> Oğlum sana iki tane şey verdim, o bana 10 tane şey verdi. Ben çok mantıklı arkadaşlar, siz de oynayın. Tamam başka ne yapayım? Al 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 al. O iPhone var. iPhone 15 Pro Max var lan. E bunları da alırız kolay.
Şimdi buna karşı ne verirsin lan? Ayse kulak oğlum o kadar. Al ya şunu al al. Alamıyor muyum? Ama neyse başka bir oyun oynayalım. Hangisi? Dur. Oo, Minecraft. Tamam. Hadi ya. 2 saattir bekliyoruz ya. Arkadaşlar. En son köy yapıyorduk. Ben hatta kendime bir tane Warden evi yapmıştım. Nerede ok? Değil. Yine eşyalar. Dünya. Tamam işte bu. Oh. Tamam arkadaşlar okudum geldim ama oralara. Herkes gelsin. Tamam. Tamam. Geç kanka bunu. Geç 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 geç. Tamam. Oluştur. Hadi o zaman. 7 olmuş. Köy nerede? Burada. Tamam ne yapmışım? Evet ben son şuraya bir tane ev yapacaktım da. Belki hemen sabah yapayım. Şunu şuraya alayım. Ya. Hareket etmeyin sakın. Oh. Tamam be. Bu gece boyunca uyuyor. Ne oluyor? Ne oluyor? <gasps> Tamam. Şuraya bir tane yapacağım. Ki zaten şöyle. Sadece burayla mı uğraşacağız sanki? Evet, ilk önce şuraya bir tane yapalım. Tamam. Aldım. Arkadaşlar beni okuldan tanıyan varsa yani onun yorumuna kalp atacağım bir de. <sighs> Nasıl diyeyim yani? Benim hangi okula gittiğimi zaten bilenler bilir. Tamam.
Yapma. Tamam. Şuraya bir tane yapalım. Nasıl yapayım? Ben de şöyle L şeklinde evler oluyor ya, onu yapayım. Bir blok boşluk bence iyi. Ya. Ya ne oluyor ya? Şu artık git dot. Burası bir tarafı olacak şöyle. Arkadaşlar herkes L şeklinde ev yapıyor. Ben ise A şeklinde yapacağım. Şaka şaka. <laughs> Tam bu kadar iyi mi? Kötü bile. Ya. İkili de olmaz ki. Üçlü kötü. Üçlü olur mu? Dörtlü bence iyi. Çiçeğin üstüne. Bu ne ya? Artık kurallarını unuttum. Çiçek resmi bir tane tahtayı taşıyor. Ama artık taşımıyor. Havada kaldı. İyi. Of. Bu kadar var. Burayı nasıl yapacağız? Kapatayım artık burayı da şöyle. Tamam. Şöyle kapatayım, sonuçta hiçbir şey fark etmez. Bir dakika. Arkadaşlar ben kendi evime bir tane tuzak yapmayı düşünmüyorum. Buradan mı yapsam? Buradan da olmaz ki. İşte o zaman şunun yarısını kıracağım. Şuradan böyle uzatıp oradan uzatıp şöyle bitireceğim tam. Yanlış yapmışım ya. O zamandır da Minecraft oynamıyordum. Anca dünden ve dünden önceki gün falan işte o zamanlar başladım. Şöyle iyi bence. 4'te 4 evet. Tamam. Oh be. Bitiyor sonunda. Bitiyor sonunda dediğimde. Daha üstü bunu baya böyle tekrarlayacağım ya. Hiç komut falan hiç hile kullanmayacağım. Ben kullanmayı da bilmiyorum ki telefondan nasıl olacağını. Kullanılabilir yani, ben bilmiyorum. Ama kullanabileceğini nasıl biliyorum? Vallahi iyi soru kanka.
Oh. Oh. Çok yoruldum ya. Gerçek hayatta yoruluyorum. Minecraft'ta yoruldum da. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz oyun ne? En sevdiğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer yorumlar kapalıysa da bir şey yapın. Yani en ünlü oyunları söyleyeceğim sadece. Yani Brawl Stars diyenler abone olsun. Roblox diyenler like atsın. Minecraft diyenler yorum yapsın. Bana göre yorum. Çünkü Minecraft. Benim yani 3'e doğru Roblox, Minecraft ve Brawl Stars'ı sıralamam şöyle. Birinci sıraya Minecraft'ı koyarım. 2'ye Brawl Stars koyarım. 3'e Roblox'u koyarım. Allah sizinki nasıl, yorumlara yazmayı unutmayın. Oh be, bitiyor. Oh. Sen üstte mi koyduk alta mı? Uy, altı koydu. Şimdi üstte. Koyulmuyor. Şöyle birleştirdim mi? Bir çatıyı yapacağım. Böyle 2'de 2 olmaz ki ya. Ama böyle olmaz ki ya. 3'e 3 olur ama. Neyse arkadaşlar, ben nasıl yapacağımı biliyorum. İlk önce. Uy. Tamam. Arkadaşlar eskiden tek tek koyuyordum yani. Şimdi böyle basılı tutuyorum. La la la. Ya ne oluyor ya? Ne diyorsun abla? Gözünü seveyim be abi. Arkadaşlar 80 abone olmamıza son 3 abone kalmış. 80 abone özel bir şey yapacağım Minecraft'ta. Ama size söylemeyeceğim. Söylersem sürprizin tadı çıkar tadı.
Tamam. Yani o yapacağım sürpriz de shorts video olabilir belki. Benim kanalıma girip bakarsınız. Acaba 80 abone olduğumda geldi mi falan filan, aman işte öyle. Falan filan aman. Hadi hadi. Şöyle o. Aha bitti. Ya kapıyı nasıl koyacağım? Simetrik olmadı ki ya. Kapıya yaslandı. Kapıyı. Yani eve yaslanıyor söyledim. Abi zaten ortası burayla buranın. Ama inşallah böyle gidip böyle dostlamazlar. Hadi ya. Kaç dakika oldu bir dakika bakayım. Tamam. 13 dakika olmuş. Oh be. Şuraya kapıyı yapıştırabilirsem yapıştıracağım. Tamam. Oh be. Bak böyle gelecekler. Kapıya diye böyle böyle gırak vuracaklar. Açacaklar kapıyı. Sonra bakın inşallah şöyle bir şey yapmazlar. Bakın. Bak yani uyanın yani geldiğinde böyle kapıyı açtım. Oha. Bakın bakın. Neyse hadi. Lan ne yapalım? Bu video bence burada bitsin. Tamam arkadaşlar. Benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu da en az 15 like yapalım. O zaman hadi bay bay.